Buluşma isteğimi kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
Dadım haberinizi almış. Benim bugün bir işim yoktu zaten. Bir yürüyüşe çıkmak istiyordum.
Ben
Siz buyurun.
arzu ederseniz bir yere oturalım diyecektim. Buyurun. Buyurun.
Hoş geldin Mustafa oğlum.
Kolay gelsin hacı amca. Hacı amcanın baklavası. Daha önce yemiş miydin?
Hayır.
Hacı amca, bize 3 kişilik baklava.
Tanıyorlar seni burada.
Tanırlar. Severim buraları. Küçükken Kadı Gıyasettin Efendi getirirdi.
Gıyasettin Efendi senin neyin oluyor?
Babam. Beni küçükken külliyenin önünde bulmuş. Ama evladından ayrı koymadı. O büyüttü beni.
Zabit olmaya nasıl karar verdin? Gıyasettin Efendi o mu zabit yaptı seni?
Buyurun. Afiyet olsun.
Eyvallah. Yok. Kendi kararımla. Rahmetli. Can dostum Bıçak Ali vardı. Onunla beraber aldık bu kararı. Ama Kadı Gıyasettin aldığımız kararla hep gurur duydu. Bana bildiğim her şeyi o öğretti.
Çok güzelmiş. Biliyor musun? Ben de annemi hiç tanımadım. Babam ve Gülbahar dadı büyüttü beni. Senin işin çok mu tehlikeli?
Seçtiğim yol bu. Ama artık daha ihtiyatlıyım, merak etme. Çünkü gözlerinin içine her baktığımda beni hayata bağlayan biri var artık.
Amirim. Amirim. Galata Darüşşifası'nda bir cinayet işlenmiş.
Anladım. Gitmem gerek.
Gitmek zorundaysanız.
Peki bir daha ne zaman görüşürüz?
Biz size haber yollarız Zabit Efendi. Yakında.
İyi günler.